Merhaba arkadaşlar. Şimdi cihazımızın veri iletimi kısmını nasıl kullandığımız hakkında kısa bir video çekeceğiz. Öncelikle ayarlar kısmına giriyoruz. Ayarlar kısmından yardımcı fonksiyon kısmına basıyoruz. Veri iletimi yazısı zaten karşımıza çıkıyor. Bu kısma bastığımız zaman karşımıza veri iletimi ekranı çıkıyor arkadaşlar. Buradan Part Field kısmından göndereceğimiz AB hattını seçiyoruz. Ve sağ yukarıdaki paylaş butonuna bastığımız zaman kullanıcıyı belirtin seçeneğine tıklıyoruz. Buradan göndereceğimiz cihazın e-mail numarasını yazıyoruz. Ve o e-mail numarasına kayıtlı SN numaraları hakkında sayfasındaki cihaza ait SN numaraları karşımıza çıkıyor. Bu göndereceğimiz cihazın SN numarasını seçip gönderiyoruz arkadaşlar. Veri iletimi kısmı bu şekilde. Herkese kolay gelsin.